Bursa İnegöl'de dört genç gezerken çakarlı lambayla polise yakalandı. on sekiz yaşından küçük olan ehliyetsiz sürücüye ceza kesildi. Polisin olay yerine çağırdığı anne ise çakarlı lambayı oğlunun başında parçaladı.
Tamam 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 tamam. Yanık değildi, yanık değildi. Yanık değildi anne.
Çok öfkelendi. Polise yakalanan oğlunun önünde çakarlı lambayı kırdı.
Tamam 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 tamam. Yanık değildi, yanık değildi.
Bursa İnegöl'de dört arkadaş bu arabaya bindi. Geziyorlardı. Polis çakarını da açtılar. Ancak uygulama yapan polisten kaçamadılar. Sürücü değiştirmeye kalktılar. Uzun sürede polisi uğraştırdılar.
Kullanıyor öyle mi?
Polis ekipleri durumu fark etti. Sürücü Cihan Celal K. sonunda itiraf etti. Otomobili kullandığını söyledi.
Doğruyu söyle ki. Yani, doğru söyle ki yani olsun.
Ehliyetli birine verdim, kaza yaptı o yüzden.
Kimliğini ver, kimliğini ver. O şekilde anlat ki yani ne oldu çıksın piyasaya.
on sekiz yaşından küçüktü, ehliyeti de yoktu. Sürücü gence ehliyetsiz araç kullanmaktan üç bin altı yüz yetmiş dört lira ve çakar lambadan da bin sekiz yüz yirmi üç lira ceza kesildi. Polis annesine haber verdi. Öfkeli anne sökülen çakarlı lambayı oğlunun başında parçalıyordu.
Tamam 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 tamam. Yanık değildi, yanık değildi. Yanık değildi anne.
Annesinin saldırısına uğrayan genç sürücü lamba yanmıyordu anne diyerek kendini savunmaya çalıştı.
Tamam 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 tamam. Yanık değildi, yanık değildi.